Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Dikmen Hakim Evi'nde düzenlenen Kadınların Adalete Erişiminin Güçlendirilmesi panelinin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı, gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Tunç, çocukların örgüt faaliyeti kapsamında suça teşviki ve suçta kullanılması ile ilgili eleştirileri ortadan kaldıracak ve caydırıcılığı daha da sağlayacak önemli düzenlemelerinde on birinci Yargı Paketi'nde yer alacağını belirtti.
Çocukların e, örgüt faaliyeti kapsamında suça teşviki ve suçta kullanılması ile ilgili e, eleştirileri ortadan kaldıracak ve bu anlamda caydırıcılığı daha da sağlayacak e, önemli düzenlemeler de var. Tabii özellikle kamuoyunda e, işte Minguzzi cinayetiyle hep beraber gördük. E, maalesef hem suça sürüklenen çocukların e, suç işlemesinin önlenmesi hem de suç mağduru çocukların korunması bakımından e, kapsamlı bir hazırlık yapmak gerekiyor. Bu konuda meclisimiz bir araştırma komisyonu kurdu. Bu araştırma komisyonu çerçevesi içerisinde alınacak tedbirlerle ilgili bir sonraki yargı paketlerinde çocuklara yönelik önemli düzenlemeler inşallah hayata geçecektir.